Yarın? Nasıl savunacak yarın? Küstah herif. Beyaz Toros'u koymuş oraya, sen kimi tehdit ediyorsun? Onun malına çök, bunun malına çök. Ne diye yetiştirdiler sizi? Ne diye? Bir masum yanlışlıkla içeride duracağına 99 suçlu dışarıda gezsin. Tutukluluk tedbirini buna göre verin diye öğrettiler. Ne yapıyorsun sen? Ne diye? Herkesin anasının babasının emeğiyle kurulmuş 60 yıllık şirketlere pat diye çöküyorsun. Kulak diyemiyor musun? Nasıl vereceksin hesabını? Nasıl vereceksin? Bugünkü kudret yok. Yarın bir gün gelip de bilmem kaç yaşında bilmem nerede yalvarırsın yattığın yerde canım çıksın diye, Allah almaz canını, çektirir sana. Millete bu çektirilir mi? O yüzden biz kimsenin saçına başına bakmıyoruz. Aklını başına al diye dedim ben onu sana. Gidenlere diyormuş genel başkanınız böyle yaptı, ben size kötü davranacağım. Cürmün kadar yer yakarsın. Hadi. Cürmün kadar yer yakarsın. Her şeyin bir sınırı var. Bir gün çıkarım. İsim